Çok uzun bir giriş yapmak istemedim. Hemen başlayacağım. Ve gördüğünüz gibi dünyamızı açtım. Tahmin edin ne yapacağım? Hmm, ev kuracağım diye, diye düşündüyseniz yanlış. Gideceğim. Ama ev kurayım ya. Hadi hadi. <laughs> Video konusu bulamıyorum arkadaşlar ya. Video konusu yok ya. Yerin altına ben de dağınıklı bir ev yaparım. Şöyle güzel de gözüksün. Tamam, bunlar yeter. Arkadaşım bu oyun benimle dalga mı geçiyor ya? Allah içi girsin. Arkadaşlar hiçbir şey görmüyorum. Oh, içim açıldı be arkadaş, neymiş? Ay biz buradan biraz uzaklaşalım. Şurası güzel olabilir. Evet. Tam ağaç kütüğünün tam yanı. Çok gizli olur. Evet, bu oyun benimle dalga geçiyor kesinlikle yani. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda arkadaşlar, bu ne ya? Hı, güzel bir delik. Ama biraz daha derin olsun. Hadi arkadaşlar, ben kreatifde oynayacağım için bu ölmemize dikkat etmeyeceğim. Hemen asla. Gördünüz mü bak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir süre konuşmayı unuttum. Ses gitti sanmayın. Evet, böyle biraz girişi zor bir ev yaptım. Şimdi hemen ben şunları açayım. Ben bunları hemen kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapattım. Şimdi şu kapıları açalım. Ben mağara ev yapmak zorunda değilim. Oyun. Bu yüzden de tepemi kapayacağım. Evet arkadaşlar, ben hemen bir kendime gece görüşü vereyim. Hiçbir şey gözükmüyor arkadaşım. Effect City Night Vision dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Tamam.
Steve Och sign nine thousand nine hundred ninety-nine Sanaligan Gisgorusu asterisk zero Veldi.
Ne dediğini anlayan varsa yorumlara yazsın. Ben hiçbir şey anlamadım. İngilizce <laughs> pek yoktur çünkü. Hatta hiç yoktur. Pek yoktur. Tamam, öyle diyeyim. Çünkü var İngilizce. Şimdi buraya ev kurabilirim. Evin gerçek kapısını koyduk. Açalım. İlk başta etraftan genişletelim. Kıracaktım. Tamam. Bildirim geldi arkadaşlar. Havalı dursun diye yaptım böyle. Neyse. Sıcak yer. Tamam arkadaşlar.
Şu an gördüğünüz gibi yapıyı yapıyoruz. Hemen. Allah Allah. Şaka mı bu oyun arkadaşlar? Dünyanın demirini de bulduk. Büyük ihtimal azıcık daha ararsam elmas bulurum ama aramayacağım. Çünkü ben kendi evimi yapmak istiyorum. Yerler kuvars olsun canım. Güzeldir. Hemen arkadaşlar şöyle kıralım. Yani neden bu kadar büyük onu anlamadım ki. Kapa şuraları ya. Hemen şöyle kapıyoruz arkadaşlar. Tavanımız da eşit boy olsun. Evet arkadaşlar. Neyse ben bu videoyu durdurayım. Evi tamamlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şunları kırayım. Bunlar kötü durdu. Büyük ihtimalle deseni şimdi gördüğünüzden tahmin etmişsiniz. Evet arkadaşlar, çok güzel böyle görünümlü bir ev yaptım. Böyle. Yerler böyle. Şöyle girişini böyle yaptım. Altı kuvars. Burası elmas. Nasıl olmuş? Güzel olmuş dediğin, güzel olmuş dediğiniz doğar gibi. Neyse hadi bakalım. Şimdi evi düzenleyelim. Nasıl mı düzenleyeceğiz? Şöyle ilk başta bunlar ekmek, bunlardan ekmek yapacakmışız gibi. Böyle birazcık saman koyalım. Güzel bir hava katıyor. Sonracığıma hemen şuradan burada yaşayabilmesi, yaşayabilmek için Tamam. Sonra şundan alıp sonra da su alıyorum. Buraya bir tane de tarım yeri yapacağım. O tarım yerine tarım yeri burada olmayacak tabii ki. Bir küçük bir tarım alanı olacak. Çok güzel bir ev yapıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi. Hayır, oraya koy. Tamam. Suyumuz burada. Tamam, gördüğünüz gibi tarım alanımız hazırlandı. Oh. Arkadaşlar saçmalığı gördünüz mü? Blok koyunca gibi ses çıkıyor bak. Allah Allah ya. Tamam. Buraya sonra bir tane kapı alalım. Böyle kurusu bir al ve elinde dursun bunlar. Bunları koyalım. Sonra alıyorum bir bir tabela. Ben de levha diye geçiyor. Ben de anlamadım. Tarım yazalım. Böyle açıp bundan girip burayı kapatıyoruz. Allah Allah ya. Pancar koyalım. Bunlar düşmüyor. Neyse.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ev yaptım. Böyle tarım falan koy yaptım kendim. Kendimce. Ama buraya daha bitmedi. Daha var. Az birazcık daha var. Hemen şunlar lazım olur bize. Sonra şundan bununla da bir şeyler yapıyormuş gibi yaparız. Bir de kamp ateşi koyalım. Şimdi narvan masası, büyü masası, çalışma masası, fırın. Ne fırın? Kamp ateşini de nereye mi koyacağız? Buraya koyacağız. Böyle olacak. Hemen son kez bir tarıma bakıp geliyorum ben. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar garip bir şekilde burada yetişmiyorlar ya. Hadi işte. Ne hepsini kırıp yeniden dikeyim. Bir bu tarafına bundan. Bu tarafına bundan, buna bundan. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Hadi bay bay.